Kuşadası Belediyesi, Habitat Derneği ile işbirliği içerisinde kurduğu Kuşadası İstasyon Topluluk Merkezi, dijital altyapı, robotik eğitim sınıfı, özel çalışma alanları ve inoaktif eğitimleriyle gençlerin dijital becerilerini geliştirecek bir eğitim merkezi oldu.
Gerçekten bu atmosferde herkes birbirine çok saygılı. Ayrıca bazı avantajlardan da kesinlikle bahsetmek istiyorum. Burada farklı milletlerden insanlarla tanışıp dil becerilerimi özellikle geliştirme fırsatım oldu. Burası gerçekten her milletten insanın geldiği, çalışmalarını sürdürdüğü, kimisinin ofis çalışmaları, kimi yazılımcılar geliyor. Bazı öğrenciler dil becerilerini geliştiriyor. Gerçekten çok herkesin katkı aldığı, yani gerçekten muhteşem bir ortam. Kesinlikle böyle özetleyebilirim.
Çalışma ortamını bir tek burada yakalayabildim. Gayet memnunum. İstediğim gibi gelip çalışabiliyorum rahat bir şekilde. Yani beğeniyorum.
Kuşadası Belediyesi'nin gençlere yönelik yaptığı yatırımları nasıl değerlendiriyorsunuz? Öğrenciler için ücretsiz akşam yemekleri oluyor. Aynı zamanda Kuşadası İstasyon Topluluk Merkezimiz var. Gençler oradan yararlanabiliyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok iyi oldu bence. İstasyonu daha yeni duydum. En kısa süre içinde değerlendireceğim. Yemek konusunda da çok iyi oldu bence. Durum olmayan arkadaşlar için çok bir faydalı bir tesis oldu bence. Çok sevindik öğrenciler adına. Çok mutlu olduk. Çok teşekkür ederiz.
Güzel. Gençlere güzel yatırımları var. İstasyon merkezi herhalde açılmış.
Evet.
Yeni duydum onu. Değerlendirebilirim yani. Çok güzel bir şeye benziyor.